Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün uykudan yeni kalktım. Hemen bir maça başlayalım dedim. Şöyle Manchester United Fenerbahçe, yani Fenerbahçe'nin muhtemel rakiplerinden Avrupa Ligi'nde tam bilmiyorum ama öyle bir maç yapacağız bakalım. Cavani, Van de Beek, güzel pas şimdi. Mesut Öz. Bir kere de vursam ne olacak ki ya? Cavani gidiyor. Cavani. Hayır. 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 Serdar verdi pasını. Bir daha verdi. Muhammed Thiam. Muhammed Thiam. What? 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 İçeride mi tuttu lan o topu? Yok, içeride tutmamış. Dakika 5. Orta sahadan vurdu Muhammed Thiam. Orta saha mıydı lan? Neyse. Kafaya vurabilir miyiz? Vurduk kafayı. Verdi pasını. Önde kaldı Lindelöf'ün. Lindelöf'ten al lan onu. Alsana onu Lindelöf'ten. Mesut. Mesut yapacağın işe. Mesut. Mesut. Mesut vuracağın topa. Nasıl vuruyorsun oğlum ya? Hayvan gibi vuruyor aynı ya. Yavaş vur biraz, yavaş. Serdar Aziz vurabilir mi? Serdar Aziz adamın tepesine çıktı. Ones. Serdar. Basayım. Mehmet Thiam çöktü, verdi. Mesut yattı. Mesut Özil'e nasıl offside, kafayı yiyeceğim ya. Öf. Öf öf öf. Çıkma çıkma çık. Dakika 16. Fenerbahçe 0, Manchester United 0. Ben de kafayı yiyorum. Evet. Cavani verdi pasını. Pogba'dan aldı. Mesut Özil. Mesut Özil yaktın beni. O nasıl vuruyorsun ya öyle? Yavaş biraz yavaş. Hayvan gibi vuruyor aynı ya. Mata. Juan Mata. Juan Mata yapacağın işe. Fernandes. Juan Mata hayır. Arkadaş yapma. Uf, yedik golü anasını satayım. Ha, mallara bak. Niye orada pas yapıyorsun? Gerizekalı. Dakika 22. Malların yüzünden yemedik. Şimdi ortaya atacak. Kafayı orada biz vuralım. Mükemmelsin Altay. Topu ileri çıkartalım. Abi geç. Bırak şu topu artık. Yeter Mesut koş. Pas güzel. Thiam. Thiam gidebilir mi? Thiam gidiyor. Muhammed Thiam. Yapma. <laughs> De ya yapacağın şey ya. Üf de ya. Uf ya. McTominay, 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 McTominay'den o adamın adını bilmiyorum. Juan Mata, hayır. Pogba atar. Hayır, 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 hayır. Altay, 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 Altay. Altay nasıl çıkarttı onu öyle Altay? İleri pas. Kafayı vur artık orada. Yapma. Vur artık. Altay aldı, Altay, Altay.
Kafayı vurdu şimdi. Lan dön bari bak. Orada almışsın, dön dön. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi. Fernandez. Aldın topu Fernandez'den. Verdim pasını. Bir daha verdim. Mehmet Thiam hoş hızlısın sen ondan hadi. Aha aldı lan. Thiam. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam verdi pasını. Lindelöf aldı. Lan oğlum sal sana lan Maguire. Pas güzel. Valencia mükemmel kurtardı de ya. 90'a asıyordum 90'a. Pelkas ortaya attı Pelkas. Pelkas attı ortayı. Daha Pelkas atacağın ortaya kafayı yiyeceğim. Kaleci hayvan gibi açılıyor aynı ya. Nasıl orta atayım daha? Lindelöf'ten aldı. Thiam. Thiam vurdu, hadi bunu da tut. Mehmet Thiam. Maç bitmeden attı. İlk yarı bitmeden attı Thiam. 45+3. Thiam. Thiam gidiyor. Thiam hadi gel dedi. Thiam gidiyor. Thiam. Thiam. Thiam burada 2 oldu. Thiam. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam. İlk yarı bittiğine kadar bir gol daha atar mı? <laughs> Bitir hadi yeter. McTominay. Onlar da bir gol atacak lan yoksa. İleri pas. Bitirme. Çek. Ver. Offside. Ah. Ya offside. Offside. Niye atıyorsun? İleri pas. İlk yarı hala bitmedi. Wan Bissaka. Wan Bissaka. Aha Manchester United'da bir gol attı anasını satayım. Altay. Altay, Altay, Altay neler yaptı Altay ve ilk yarı bitti. Son dakikalarda yapılan ilk yarıda 2 gol birden Mehmet Thiam'dan Mesut. Mesut'tan pas çekti. Verdi pasını şimdi Thiam. Thiam, Muhammed. Salsana lan, salsana, adam hat-trick yapacak lan, salsana. Hayır. Ah, onun avradını McTominay gidiyor. Gir araya lan, gir araya. Ya uf, Van de Beek. Altay, Altay neler yaptı Altay. Maçın yıldızı Altay abi kesin, böyle bir şey yok. Üf, Mehmet Thiam, Mehmet Thiam, Mehmet Thiam verdi. Ama çok hızlı verdi ya. Kaleye vuracaktım aslında. Orada araç diye vurmadım. Haydi, haydi gel, haydi. Kafayı vur. Pasını attı şimdi. Mesut. Mesut yapamaz Mesut. Cavani'ye baskı. Döndürmememiz lazım Cavani'ye. Cavani gidiyor ama. Cavani'ye hayır. Ha, top bizde mi? Biz mi attık topu lan? Bir de biz atmışız anasını satayım. At ileri. Serdar'dan pas. Bir pas daha şimdi. Onu al. Ones'ten alırsın. Hadi. Yapacağın işe. Ones'ten bir... Koş lan. Koş lan. Kaleci açıldı anasını satayım. Onu ileri at kaleye. Kaleye vuracağım oğlum. Niye ileri atmıyorsun ya?
Bak mala bak. Nereye gidiyorsun? Pas güzel. Çekti. Bir daha güzel. Bir daha verdi. Valencia. Valencia yapma Valencia. Top bizde kaldı. Wan-Bissaka'dan önce pas. Maguire'ye çalım. Maguire'ye mükemmel çalım. Bakacağım ona. Maguire nasıl pazara gider arkadaşlar. Şimdi izleyin. Evet. Hop. Pat. <laughs> Pelkas. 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 Direkt barajdan döndü. Pas güzel şimdi. Gökhan. Yeter dedi Gökhan. Gökhan. De Gea çeldi. 90'dan çeldi De Gea. Mesut Özil ortaya attı. Dakika 71. Kafayı vurdu. Kaleci çizgiden mi? Oyuncu mu çıkarttı orada göremedim. Lan ne var ne var, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ne var? Adam çizgide çıkartıyor topu, kafayı yiyeceğim. Adamın adı ne lan? Gökhan baskıya gidiyor. Sosa pas yiyor. Bomboş. Offside deme bana. Mesut gidiyor. Mesut, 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 Mesut. Mesut attı. 3 oldu 3. Arkadan müdahale yaptı, ona da ardım ben de zaten. Adam arkadan ayağıma basıyor. Mehmet Yam, Mehmet Yam, Mehmet Yam. İyi ki vurmamışım daha yeni. <laughs> Dakika 79. Fenerbahçe 3, Manchester United 0. Neler yaptın Fenerbahçe? Ama Manchester United çok iyi oynuyor da işte. Biz daha iyi oynuyoruz şu an ama. Öf, dayım hareket yaptı geçmedi. Ayağına gireyim mi? Gireyim mi ayağına? Sen de bana mı hareket yapacaksın? Boom. Hayır. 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 Gökhan girdi. Lan koş Mesut, lan koş, lan koş. Mesut gidiyor. Mesut çekti. Pas çok kötü. Pas abi çok kötü pas. Evet. Mata'dan önce yeter artık. Aldı. Sosa. Sosa yapamaz o seni. Sosa'nın güzel ortası ama Lindelöf var orada. Yani. Lindelöf var. Kimse yok abi. Lindelöf var. Hayır hayır. O hemen de bitirmezsin be. Arkadaşlar maçımız böyleydi. Fenerbahçe'nin muhtemel hareketlerinden Manchester United'da oynadık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Görüşürüz.